Diyarbakır'a günaydın diyelim. Hoş geldiniz. Günaydın. Diyarbakır'a günaydın.
Alo.
Merhaba.
Merhabalar.
Biraz yüksek konuşun lütfen, daha iyi duyalım sizi.
Ee, benim benim Selin Hanım'a bir sorum olacaktı da.
Nasılsınız? Buyurun. Tabii ki buyurun.
Buyur.
Ya ben iki ay önce, iki buçuk ay önce bir doğum ettim. Bir de iki yaşında bir bebeğim var.
Ne yapmış? Yeni mi doğdu dediniz?
İki üç ay önce doğum, üç ay önce doğum mu yaptınız?
İki yaşında, iki yaşında bir bebeğim var.
iki yaşında. Ha, tamam.
Bir de iki ay önce doğum ettim.
iki yaşında ve iki aylık bebeği var.
Ha,
Ha,
Evet.
evet.
ha, ha.
Yani eşim doğumdan sonra aşırı derecede bir soğuma oldu. Eve gelmemeler oldu.
E tamam, biliyorum. Maalesef bunları çok yapıyorlar. Her erkek değil. Bilakis karısına çok anlayış gösterenler de var. Ama büyük çoğunluk diyeceğim, en azından bana gelenlere göre biliyorum. Siz şişmanladıkça tabii ki doğum şeysi içine giriyorsunuz. Hormonlar işliyor, şöyle oluyor, böyle oluyor. O eş eğer egoistse, eğer hazır değilse ne oluyor? Karısının görünüşüne bakarak diyor ki, aa diyor bizimki çirkinleşti. O aralarda tabii beraber yatamıyorsun, kalkamıyorsun, rahatsız oluyorsunuz. Ee, ya da ikinci çocuk mesela, birinci çocuk ağlıyor, çocuk ağlıyor. Bunlar da rahatsız ediyor beyzadeleri, bazılarını.
Ay nasıl kızıyorum ya. Bu çocukları biz beraber yaptık yani.
Ama yok, bunları kabul etmiyorlar.
Neyse sorumluluk beraber.
Onlar hep eskisi gibi ah canım vah canım. Hem yardım etmesi lazım size, hem de anlayış göstermesi lazım. Ve de bu görüntünüzdeki şeyin geçici olduğunu bilip bunu görmemeli. Ama o aralarda etraftaki çok kötü insan dolu. Karısının hamile olduğunu, e, evli olduğunu bilerek adamlara yapışanları ben gözümle gördüm ve duydum. Bu çok büyük bir, nasıl diyeyim, bana göre çok büyük bir haksızlık.
Allah ıslah etsin.
Çünkü
Normalde zaten çok yanlış. Hele bir de böyle iyice.
ama o erkeği de iyi bir adam etmek lazım. Bunlar yani ben miyim çocuğun sadece ebeveyni? Sen de bakacaksın, sen de yardımcı olacaksın. Ya sen hadi diyelim ki çalışıyorsun, ben çalışmıyorum diye düşünüyorsun. Ama ne olursa olsun aileyi beraber kurmanız lazım. Evet, ertesi gün erkenden olmaz.
Ne yapsın eve gelmeyen adam ertesi gün geldi.
Konuşacak, konuşacak. Niye gelmiyorsun? Çünkü o evin kargaşasından akrabalar iki aylık olduğu için belki siz, anneniz filan evde, işte öteki ağlar, berikinin maması, şusu busu.
Hmm. Sesti, gürültüydü yabancı kişiler ona göre.
Bunların hiçbirisi excuse değil benim görüşüme göre.
Yani
Ancak, ancak konuşulacak. Kardeşim sen de burada babasın, sen de bu evin e, e, erkeğisin. Benim sana anlayışa ihtiyacım var. Hele bir çocuklar büyüsün de bakarız. Yok böyle dava.
oo, onlar büyüyene kadar.
O dışarıda kaldığı günlerde yemin ederim sana, inşallah yanılıyordu, yanılıyorumdur. Onu baştan çıkaranlarla geçiriyor. Maalesef. Onun için çok rica ediyorum.
Allah sabır versin, eşiniz de ıslah etsin.
Konuş canım, konuş.
<laughs>